Evet, ismin neydi senin yakışıklı?
Mehmet Zahit.
Aferin adaşız. Mehmetciğim, bugün buraya temizlik için mi geldin?
Evet.
Peki sünnete ne zaman geleceksin?
Bir yıl sonra.
Ama sen çok akıllı bir çocuktun. O kadar akıllıydın ki ben temizlik yaparken böyle hokus pokus, abra, kadabra kendiliğinden sünnet oldu. Bak sen sünnet oldun, bir daha gelmeyeceksin.
Ay. Çok şükür bitti.
Tebrik ederiz.
Bitti, bu kadarmış.
Tebrik ederiz. Evet, e, isminiz neydi beyefendi sizin?
Süper. Safa Aydın ben de babasıyım.
Safa Bey hoş geldiniz.
Ben hoş bulduk.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
İç mimarım ben de.
Çok güzel.
Ee, aile mesleğimiz var.
Çok güzel. Bize nasıl ulaştınız?
Devam ediyoruz. Benim arkadaşım çok memnundu sizden. Ee, Mehmet Hocam'dan sağ olsun tavsiye etti. Tavsiye üzerine geldik. Vallahi biz de çok memnun kaldık.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık.
Estağfurullah. Tebrik ederiz. Te- tebrik ederiz.
Çok da güzel oldu. Şu anda bitiş noktası oldu.
Operasyonda da buradaydınız zaten. Gözlemleriniz nasıldı?
Çok başarılı, çok temiz, gayet hijyenik, steril. Ee, başarılı, eliniz çok güzel maşallah.
Rica ederim.
Biz çok memnun kaldık. Herkese tavsiye ederiz.
Tebrik ederiz tek.
Bundan sonra.